Selamünaleyküm arkadaşlar.
Düşmedim mi? Yani
Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Kaldığımız yerden tüm hızıyla
Neredesin?
E var.
Valorant'a devam ediyoruz.
İkisi işaretlendi.
Lan bir gönderme ne yaptı bu
Yok, ben bu arada kendim öz bu şekildeyim Metin abi.
yirmi vurdum. Haberim
Arkadaşlar bu arada sekiz yüz iki aboneyiz.
yirmi vurdum.
Ben sekiz yüz abone diyeyim.
Ayakta kalan son oyun.
sekiz yüz abone için hepinize çok teşekkür ediyorum.
İndir.
Sağ olun, var olun.
Arkadaşlar abonelikten çıkarttan tıkladım.
Vay. Ha amına koyayım cidden.
Öyle olursa ilk seni bulurum Can abi. Bu arada bir vs beş mi atacağım ben? Hayır, atamıyorum ve öldüm.
Attın şu ama.
Ya. Yo ya yalan söyle, bu abi parayla karı kıza yiyor ama.
Cidden ee, hep
Olay oğlum.
<laughs>
kime diyorsun lan?
Birbirinizle haberleşmeyi ihmal etmeyin.
Bana mı diyor?
İletişim kurarsak kazanırız.
Ne diyorsun kardeşim sen? İşin şeyi bir yana da arkadaşlar cidden hepinize çok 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 aşırı derecede teşekkür ederim. Son çok az bir abonemiz kaldı, bin aboneye. Allah'ın izniyle onu da
Bana teşekkür etme.
çok hızlı ve seri bir şekilde geçeceğiz. Ben inanıyorum.
Ben niye trollüyor bugün ya?
Önce Allah'a, sonra da sizlere inanıyorum ve o aboneyi de
Ya vallahi
Nerede bunlar?
geçeceğiz. Hadi bakalım.
Bana, bana teşekkür etme.
Sen, Can abi senin alakası var.
yine işe.
Seni bulacağım.
Tamam. O kadar iyilik
Tövbe estağfurullah.
Ne ya?
Can abiye de Can abi olduğu için teşekkürler.
Ya. <laughs> Onu anlamış değilim.
<laughs> Ne diyeyim ben?
Spike C'de düştü.
Ne söyleyeyim? <clears throat>
Spike C'de.
Yani saçımı süpürge ettim, yaranamadım, yaranamadım.
Ha, tabi tabi öyle derler.
Tabii, tabii, tabii.
Ya Can abi Allah.
Yedirdim, yedirmedim, yetiştirdim, içmedim, içiyorum.
Ha.
Oynama, oynamadım, oynamadım.
Hatta emzirdin değil mi Can abi sen?
E, sütümü helal etmiyorum.
Bir, bir o kaldı anasını, onu da emzirse tamam işte.
Tamam, sütümü helal
Gelebilirim.
Tövbe estağfurullah.
etmiyorum diyorum. <laughs>
<laughs> Ya Can abi sen.
Seni bulacağım.
Burada kimse yok. <clears throat> Nerede?
Baka baka, abo, aboneyim arkadaşlar,
Oğlum ben bir kill alayım lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
abone.
Vurdum amına koyayım.
Aboneyim, abone.
Tam karşında, tam karşında, tam karşında, sol sol. Ha, o da karşında.
Aha burada burada.
Yok, şey, aynı odan geliyor.
Burada.
Aboneyim, aboneyim.
Gelsin bakalım.
yüz vurdum da.
Hadi la. Kör oldum bu Fahri.
Adam
Oğlum ben yüz vurdum, sen kaç vurdun ona?
Bilmiyorum ki neye bas, bakayım bir. Bir dakika.
Sağdan bak. Ben yüz vurdum amına.
Bir gelsin bir dakika. Gözükmüyor. Tala.
Nasıl lan?
Gözükmüyor oğlum. Ha şey yüz otuz beş vurmuşum.
Aboneyim, abone, abone, abone.
bunlar hep pakette mi çıkan abi?
Can basmış o zaman kendine Tala.
Evet, bok gibi çıktı.
Ee, evet, bir tık öyle
Can basmış kendine ya.
Cam mı basmış, ben mi bastım amına?
amca.
Yok
İğrenç espri abi.
Ee,
ya, senlik bir durum değil Can abi bu. <clears throat>
Ama Valorant'ın F P S'si mi bozuk lan?
Cesarete bak.
Bir evde iki yüz elli alayım, diğer evde iki yüz doksan.
Ne?
Tala o bende de bende de sıkıntı şu an, boş ver, takma.
Ne? Evet.
Bu oyun
Duman atıyorum.
Neredesin?
yapacak bir şey yok, sıkıntı. Aa bu arada adamlar orada.
ee,
Aboneyim, abone, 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 aboneyim abi.
İndir.
anladım.
Duman atıyorum.
Ah.
Oo, sekiz canım kaldı. Yok mu lan bir can verebilecek?
Abone olun arkadaşlar.
Tala can.
Abone olun.
<laughs> Eyvallah canım benim.
İyileştiği gibi. Görüş kısıtlanıyor. Ah.
Oh.
Abone olun bu, abone olun bu çocuğu üzmeyin amına.
Hı.
Cidden bana burada destek olan herkese ciddi manada ben teşekkür ediyorum.
Hı.
Sağ olun yani. Kim olursa olsun yani burada Can abi olur, Metin abi olur, Talla olur, Ulaş olur, kim olursa olsun.
Evet Hasan geliyor.
Sağ olun. Teşekkür ederim hepinize.
Kankam kaçar mısın? Öleceğiz.
Bir şeyler söylemek isterseniz söyleyebilirsiniz Can abi.
Her zaman canım benim.
Hı. He.
Her zaman senin arkandayız. Gömeriz severiz.
Hayır, ne, ne sağcıyız ne solcuyuz.
<laughs> Yaşasın.
Siyasi görüşü.
Seni gömme,
<laughs>
<laughs>
seni, Hasan seni gömmeyi de seviyorum, övmeyi de çok seviyorum.
Sağ ol abi, eyvallah.
Evet.
Aynı şekilde abi birbirimize
Gömleği
Ayakta kalan son oyuncu.
karşı böyle olduğumuz sürece daha iyi oluyor abi. Yani tamam tabii ki de saygımızı aşmadığımız sürece hepimiz sıkıntı yok yani biliyorsun. Saygı aşılmadığı sürece hiçbir problem yok.
Anam.
tekrar şey yapacağım benim.
Tala bir kuş atsana.
Abone, aboneyim, abone, abone, abone.
Son otuz saniye.
Tala.
Bir düşman kaldı.
Oy. Lan kendine can veremiyorsun biliyor musun?
Beni açılmıyor amına, açılmıyor. Tam sileceğim amına. Bu sefer artık sileceğim.
Bence shift'e bas, shift'e bas, shift'e bas, shift'e bas, shift'e bas.
Ben dene bakayım yavrucuğum benim.
Shift bas, shift, Tala, shift.
Hocam yavrum deme yayında bari amına ya.
Videoda yayın değil. <laughs> Yayın değil, yanlış olmaz.
Abi oraya ama ignore diyecektin.
Son on saniye.
Bani.
Beyza A F K diyor. Neyse sen de gene de bekle Tala. Belli olmaz, Beyza A F K deyip de yalan atmasınlar.
Abi İnşallah ayarlarda bir şey olmaz abicim benim.
Bani ayarlar bir de yaparız.
<clears throat>
Tek tabanca.
Nasıl yapacağım?
Ölersin.
Yaparım.
Sessizliğin tadı başka.
Ölersin ne ya? Oğlum adam ölersin dedi la.
Şey yaparsan ölersin, öyle bir şey
Sky. Bunlar daha gücünün.
<laughs> Ölersin ne ya lan ya?
vardı amına. Nedir?
<laughs>
Ay seni ebene, ebene, ebene var ya.
E, Yok abi, mecbur doğrulayacaksın onu abicim benim.
Teçhizat lazım.
Yapacak bir şey yok.
Teçhizat lazım.
Bıktım ya.
Ya sileceksin ya da doğrulayacaksın abicim.
Teçhizat lazım.
Neyi?
Sağ ol.
Bıktım bıktım.
Ben niye buraya hep gidiyorum yani?
Evet,
Evet.
Burası yani şey mi? Ana base mi anasını satayım?
Yaptın.
Herkes oraya gidiyor. Bak Call of Duty'de oynayabiliyorum.
Korkularını saklayamazlar.
Burada oynayamıyorum.
Hı.
Cidden bir sıkıntı var.
Doyam.
Orası orası sürü psikolojisi işte. Millet nereye gidiyorsa oraya gidiyor işte.
Seni bulacağım.
Harbiden bak bir şey diyeceğim. Hani cidden burada oynayamıyorum arkadaş.
İndir.
Valorant'ta oynayamıyorum. Ama şeyde çok mükemmel oynuyorum. Hatta bayağı yargı dağıtıyorum yani.
Sildim.
Cidden.
Yargı
ne?
İndir.
son.
Orada iyiyiz yani. Can abi de çok iyi biliyor.
Noktasında geliyor ya.
Hepimiz çok iyiyiz yani orada.
Ee, tamam şey abi ondan direkt şey yapacaktım ben.
Aldım.
Neyse.
Update yaptı dur.
Ha, update mi?
Nerede info info info?
Tamam.
Ne gibi?
Abi ona her türlü bir yoksa doğrulama gerekiyor ama.
Bir düşman kaldı.
Öldü easy.
Spike saldıran başlangıcında düştü. Yakala.
Nerede?
A F K mı? Adam vurdu amına koyayım.
Seni bulacağım.
Neyin A F K'sı la bu adam vurdu adam.
Hani oğlum neresi A F K? Hani base'deyim anasını.
Şaka. Kaçak değil.
Hani neresi? Yalancılık atma bize. Yalancılık ne ya?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aha kaldırdı. Şerefsiz.
Abi bence sen
Bir daha kaldırmıyor.
Şeyde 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 şeyde.
onu ya sil ya da ya da doğrula
Ee, A'da A'da
Bir düşman kaldı.
abi.
A'da A'da.
Ben A'da mıyım zaten?
A'da.
Ben neredeyim?
A'da kaldırması lazım. Başka yeri yok. Şurası olabilir.
Tamam orada.
Ah!
Helal, onu kim aldı? Allah razı olsun.
Gözlerim. Reyna aldı da gözlerim gitti.
Oy burada. Ay bu ne güzelmiş maşallah.
Akıllarına gireceğiz.
Puho'nun ya abi adamın dediğine bak.
Zayıflık.
Puho'nun ayak fetişi var yazmış ya.
Tamam. Ee, bu kadar kısa mı sürüyor?
Oğlum o ne lan?
Normalde bu kadar uzun sürmesi lazım değil mi abicim?
Bu arada arkadaşlar şunu da söylemiş olayım. Ee, video ne zaman yüklerim bilmiyorum ama e, oyun dört saatliğine dokuzuncu ayın yirmi yedisinde dört saatliğine kapalı kalacak, bilginiz olsun bu arada. Söylemiş olayım.
Nuri, e, e, scanleri tarandı ama herhangi bir şey gerek, tamir gerekmiyor diyor.
<clears throat> Metin abi adam ne yazıyor, diyor ki bak.
Ha.
Adam ne? Puho'nun ayak fetişi var. Adam yazmıyor, ayaklarınızı göstermeyin sakın yazmış.
Neyin fetişi var?
<laughs> Ayak fetişi. Ayaklarınızı göstermeyin sakın diyor.
Ayakları, ne yapıyor lan?
Manyak mı amına ya?
<laughs> Kafa yok anasını,
Ayakları
İyileşmeyin.
kafa yok ki.
türlü türlü, türlü fantezi mi yapıyor ayağı, ne yapıyor?
Ne bileyim ağzını kırayım.
İndir.
Akşam akşam.
İyileşmeyin amına ya. İyi.
Abi akşam akşam değişik değişik insan işte.
Daha bekle falan bir.
Bittiler.
Oğlum bence adamlar beynini bir kenara bırakıp geliyorlar herhalde.
Ben bunu ya ya ya
Çöküyor.
Valla bence aynen sen bir yarın indir bir tane alım. Yani sil tekrar geri yükle abicim.
Bir dakika ses var.
Öyle
Yok siliyorum şimdi.
Base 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 base.
olmuyor çünkü. Sil, sil abim zaten taramıyor ve herhangi bir herhangi bir düzeltmede gerek yok diyor.
Base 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 Reyna. <clears throat> Base Reyna.
Yani anlamadım ben.
<clears throat> Bir de ne yazın? Reyna'yı reportlar mısın? Instalok attı. Oyun başından beri insanları flemeliyor. O ne ya? Flemeliyor ne ya? Breach Reyna'ya win'e almayacağım dedi. Breach'e yardım ediyorum A Q yazmış. Oğlum kardeşim akşam akşam herhalde Valorant harbiden oynanmazmış.
Az önce sildi, silmedi içine direkt takkada sildi, anlamış değilim vallahi.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Bir düşman kaldı.
Helal. Çok güzel Reyna.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ah, e, ah, e, base base Tala base. Base base. Onların base'inde Tala. Onlar.
Ben sana
Modları
Son otuz saniye.
ya
İlla zorla girek
şey, kötü mod
ben şey
mi?
seçiyor.
Beklemeyeyim.
yükleyeyim ya. Arap Arap
Ne yapacağım?
Ama gene de solana da dikkat et. Belki buraya gelebilir Reyna, belli olmaz.
Arap yük, Arap yükle diyorum.
<clears throat> Belli olmaz yani.
Şey, Modify insanı orada sadece multiplayer seçtiğine emin ol abi.
Of, Tala bizim Jet'in bıçağını gördün mü? Öf. Harbiden öf dedirtiyor yani ha. Ha şeyde C'de
Yoksa çok gigabyte tutar.
Son on saniye.
C'de Tala C'de.
yükleyeyim ya. Hepsini yükleyeyim Metin ya.
C'de. Ama alamayacak zaten, altı saniyesi var.
Bu çok gigabyte tutar ama sen bilirsin.
Yarın yükleyeceğim zaten.
Tamam.
İstersen gösterme ya, maç bizde zaten Jet.
Tamam abicim. Tamam.
otuz yedi şu an.
Helal.
Tamam.
Tamam.
yedi dört.
Tamam bir
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum cidden mi?
yüklemesini
Neyse sağlık olsun.
Ben gidene kadar bittim hocam.
Ben şunların sesini
<laughs>
Bir tarafta
kıstıydım.
Bak düzelmiş.
moraller kesin yerlerdedir şimdi ha.
bir, bir düzelme var gibi abicim benim.
Ben, ben dedim adam belki yalan atar.
Öncelikle bu
Olsun ya, ele aldık, önemli olan o oydu bence.
on ikiye gelsin FIFA açılacak mı? Bugün açılacak mı?
Şey şey mi Can abi?
Sen
Beta mı?
Ben valla ben
gözlerimi ben de alıyorsun.
Yok.
valla bence bir süre var bence bir
İlk kim sıkarsa o
Pre-order
süre.
kazanırdı zaten.
FIFA'nın.
Hı.
<clears throat> Hepinize kolay gelsin bu arada.
Bence bir bence bir süre falan falan falan
Ya.
Beni aşamayacak.
vardır abim. Hemen açılıyor.
Beta mı Can abi ne? Bunda mı betası?
Pre
Ne?
Ha, anladım.
Diyor orada lan şey değil ya.
Tamam tamam bir şey demedim. Olabilir abi, bir şey demedim.
Düzel, düzel. Bilmiyorum, düzeldi gibi abi. Şu an iyi bir şu an iyi bir indirme
Güzelmiş öyle. Ya düzelt
Tala kimse A'da değil,
indirme yapacağım.
düzelt düzelt nasıl yaptılarsa
haberin olsun.
Ortada galiba B'ye gidiyorlar.
Sunucuya bir reset atmış olabilir yani adam ya.
Allah burada burada burada. Ya abi ben niye öyle sa- salak saçma girdim ya.
Abi.
Şeyde e, arkanda arkanda So- solunda jet var.
Sunucuya bir reset atmış olabilirler yani. Yeniden başlatmış olabilirler abi.
E, so- şey solunda adam var, jet çektim şaşırdım.
C D oluşturdu kendi oluştursun.
Kusura bakma jet.
Tamam, tamam abicim. Tamam abicim.
Info veremedim. Tala bu arada solda A'ya gidiyor büyük ihtimalle.
Kuvvet işareti
İstesen sen B'den gidebilirsin, daha rahat olur senin için.
Niye tekrar sildim ki abi?
Dersen.
Ulaş.
Ha, burada mıymış? Ha. Arka arka. Ay ay ay.
Yarın da kardeş açılır.
Uy.
saldıran başlangıcı.
Oğlum almadı mı bizimki?
Yük kalmadı ki.
Almamış yok.
Yarın sen okulda okuldan kaçta geldin?
Oğlum bizimki ne yaptı? Bir tanesi vardı orada. O zaman onu aldı.
Bilmiyorum ki amına ne yapmaya çalışıyor anlamadım.
Ne yaptı ola? Na, oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Ama bu adam niye base'de bekleyip bekleyip duruyor amına koyayım ben anlamadım.
Ulaş kaçta geldin okuldan?
Dolduruyorum.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
İşte adam mal. Niye base'de
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Dokuz buçukta mı?
Bu arada easy ya. Bunlar ölecek gibi sanki ya Tala.
Bu ne yapıyor amına koyayım?
Dört buçuk, dokuz buçukta mı?
Reyna istersen C at, mantıklı olabilir dersen.
Gibi dedi sanki. Dört buçuk diyor.
Son otuz saniye.
Dört buçuk.
Dört buçuk tamam.
Ne yapmaya
Neyse neyse.
Ayakta kalan son oyuncu.
çalışıyorlar lan hala anlamadım.
Bir düşman
Abi kör oldum ya.
Açılırsa
Ölülerin savaşı.
<laughs>
yarın bakarız tamam.
Ama adamlar kurmuyor
Körlerin savaşı müthiş.
Hmm.
zaten.
Öyle yaparsınız abi.
Ben bir işi hiç görmedim. Bir iş var mı?
A F K'daysan.
O da mı A F K?
Ya ne A F K'sı ya? Bence ne A F K'sı? Bence A F K değil.
Tamam Ulaş.
<clears throat>
Değil değil şey yaptı ya.
Son on
Tamam dur.
Geçen bu
saniye.
Üç dakika kaldı.
adam gelmemişti. Bence A F K adam.
Adam şimdi A F K değil yazmış ya. Cidden mi?
Açma oğlum açmamış zaten.
Gelmiyor ki bir de. Ben de anlamadım. Ne yapmaya çalışıyorlar?
Ya boşverin ya, maç bizden nasılsa kazanmaya oynuyor.
Ya hayatımda gör, hayatımda gördüğüm en saçma maç herhalde bu.
Kazanak da gerisi önemli değil.
Yeni bir savaş, yeni bir sayfa.
Tala beleş maç. Boş ver.
Jet Vandal senin mi?
Geçmişte olanları unutalım.
Beleşten çok saçma.
Bizim için önemli olan beleş kardeşim. Nere beleş oraya yerleş. Beleş.
Delilerin intikamı.
Bitik var istiyorsan onu da atabilirim.
İyi olur.
Beleş neresi bulursan yanaşacaksın Tala. Duymadın mı sen hiç beleş mal?
Nerede keleş, orada beleş.
Beleş.
Hmm. Şimdi support
Hmm.
Phantom'da İyon falan var.
karakterler A W P bakacağım. <laughs>
<laughs> Ya benim var ya aşırı güzel bir cross'a ihtiyacım var.
Galiba.
Aşırı güzel bir cross.
Yok bilmiyorum, ben Oni Phantom bekliyorum. Ben biraz Vandal.
Şöyle güzel incecik küçücük bir cross. Tadından yenmezdi benim için.
Seni bulacağım.
Küçücük küçücük yani.
İndir.
Tala buradalar.
Yani bir şey gibi mi?
İndir.
Bamya gibi mi?
Aa.
Buralar dediğin neresi? Burada, buralara bir örnek alabilir miyim?
Şurada, şurada Tala. Burada <laughs>
C'ye mi gidiyorlar? Anlamadım ben.
Bittiler.
C tarafı var. Herhalde ya C B ya B tarafı. Ya abi C tarafı. Ya burası var ya, sağa sola bakma yerleri var ya, sıkıntı ya. Abi biz bunları mı izleyeceğiz ya? Tala izleyeyim bari.
Anlamadım ki amına.
Hiç rushlamayın ya.
He.
Uğraş. Ulti atsana, ulti atsana şey base'e.
Oh, na, na.
Senin ultin ne yapıyordu ya Tala, bunu unuttum. Sky'ın ultisi ne yapıyordu?
Ara ve
Bu.
Ha doğru lan, senin ulti işe yarıyordu. Bir işe yarasınlar namussuzlar.
Gene, gene base'de pusuyor değil mi?
Ha iki kişi base'e gitmiş.
birini buldum.
Brimstone bir ulti atsam var ya şeye.
Solda biri, solda biri, solda. Biri solda Tala herhalde.
Base'e. Sağında hepsi Reyna.
Ee,
Aynen sağda. Tala sen nasıl alacaksın? Senin silah ihtiyacın var.
Arka.
Ya şuna geçsem daha sıçarım.
Olmaz. İleride bak, ileride bir tane silah var solda.
Base'de ikisi de.
Gene mi base ya? Bu adam da deli mi ya?
Son otuz saniye.
Neden base sorabilir miyim?
Tala boş ver, siz kuş atsana bence sağa.
Ne bileyim oğlum, manyaktır ama.
Bir, bir kuş, bir kuş öttürüver be.
Şahin uçtu.
Kuş ötüyor mu kuş?
Aha oradalar. <laughs> Tamamıyla garantilendi yani, oradalar.
Oğlum base'e niye bekliyorsunuz bunu? Allah'ın delilerine bak, hala base'de bekliyor.
Kuş ötüyor mu kuş?
Abi kuş değil de bunların beynine mi ötüyor mu diye düşünelim.
Gözlerini Ayakta kalan son oyun.
Ya sen şaka.
Aha Tala. Sakin ol.
Son on saniye.
Sağdan geliyor, sağdan. Sağ mı sol mu? Yok sol. Sağ mı sol mu oğlum? Sol bence.
Sağ sağ sağ.
Sağ mı sol mu? Kafam karıştı.
Tek tabanca.
Hayatımda gördüğüm, hayatımda
Ha easy. Tala boşver.
Bir düşman kaldı.
gördüğüm en saçma maç amına koyayım.
<laughs> Oğlum hakikaten.
Gidi topa.
Bir derin nefes alın.
Adam yok. Bunlar ne yapıyor?
Ben,
<laughs>
Ya bana alabilecek bir fantom
bence tam ortalardı var ya.
Ismarlayan var mı?
alabilecek bir vatandaş var mı? Dilenci değilim. Heh. Dilenci değilim ama alırım bir fantomunuzu.
Diren değil mi? Karşı mal mı? <laughs> Neden base'de bekleyip bekleyip duruyorlar?
Ola-
<laughs>
Yani yani onları da ona sormak lazım be kardeşim ya.
Olabilir.
Adamlar ne yapıyor biliyor musun Mete? Base'de pusuyorlar sadece.
Ha.
Başka bir şey.
Hele base işi güçleri güçleri base, sanki base'de ne yapacaklarsa.
He. Cidden amına.
Reynaları vuramıyorum.
Hiç tekrardan kurtacağım.
Amına koyayım hiçbir maçta. Ama adam base'de pusuyor.
Bir şey tekrardan.
Nasıl vuramıyorsun amına koyayım?
Ne oldu abi?
Seni gidi topal.
Ha.
Bekliyorum.
Geri geliyorlar galiba Hasan.
Ha.
Burada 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 ya. Ah!
İşaretlendi.
Ama büyük ihtimal
İndir.
Aa bu sefer biliyorlar.
gene dediğim, dediğim gibi olur herhalde ya.
Birini bulduk. Şahin uçtu.
Alırsınız.
Helal Tala.
Dur ya, on iki olmaz ya.
Hayır hayır. Bana şey atacak. Ulti atacak.
Ne abicim?
Tala can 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 var mı Tala?
Dur dur dur.
on canım kaldı.
Buradayım.
Küfür gibi can kaldı ya.
Buradayım ama.
Teşekkür ederim Tala. Of.
Adam buradayım. Can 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 demene gerek yok.
Bittiler.
Yok ya sen seni ya yetmiş dört vurdum.
Yani anne mi diyor?
Bir düşman kaldı.
Cidden ve espri yaptı yine ya. <chuckles>
Bir şey olmaz.
Gelin base'e gidelim.
Yani abinin esprisi konmuyor, sıkıntı değil.
Niye böyle yaptı yavrucuğum yani?
Abi bu bir nerede? Adamın round'un başından beri adamın round'un başından beri görmedim amına koyayım.
Gene mi base ya? Gene base diyorlar Tala. <laughs> Gene base diyorlar Tala.
Bence base'de değil amına koyayım.
Yük kalmadı.
Base'miş Tala, base. Direkt solda.
Üsttekine bas. Üsttekine bence yavrucuğum.
Ayakta kalan son oyun.
Ne?
Ne?
Kör oldum. Gözlerim. Allah'ım biri gözlerimi alsın.
Oğlum ben ben görmedim ki bu adam.
Eee, o Ulan
Önüme geçti. Boşluğu taradı.
Tala bir şey diyeceğim.
Seçip saldırın.
He.
Brimstone ultini kullan kullan.
Tamam.
Bizim kardeşimiz e, gözlerimi aldı bu arada.
hayırlı olsun
Sağ olsun. Gözlerim köreldi.
Bir de onu mu indireceksin?
Allah razı olsun ya vallahi bak.
Abo.
Ne ya?
Ulan hayırlı olsun. Yarın bakarız tamam.
Ne indi bir?
He.
FIFA yirmi üç müydü?
Ne?
He.
FIFA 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 FIFA.
Hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz kuzucuğum benim.
Ya hayatımda gördüğüm en mükemmel şey
Bay bay.
Ne?
görüşürüz.
Hadi görüşürüz kuzucuğum benim.
Hadi görüşürüz. İyi geceler. Hepinize. Hayatım görüşürüz. Allah görüşürüz.
Görüşürüz abi, kendine iyi bak.
Ulaş görüşürüz.
Seni bulacağım.
Hepinizi görüşürüz.
Evet, görüşürüz kuzucuğum benim.
Oğlum bunlar gelmiyor ki Tala.
Hadi kendine iyi bak abi.
Acayip ki ne yapmaya çalışıyorlar amına.
İyi geceler.
Ya hayatımda
Tala şey var, şey var, şey.
Hadi bakalım Demet Akalın.
İndir.
Skye var mı?
Dolduruyorum.
Hacı ne değişti ne?
Tamam.
E base'de mi
Aldım lan smoke'un içinden.
Aa arkamızdaymış şey.
pusuyorsunuz amına koyayım?
Ne?
Ne? What? What the hell?
Day dayı ne diyorsun?
What? What bro?
Bir düşman kaldı.
O nasıl ya? Kör, kör oldum ya.
Bilmiyorum ki amına koyayım. Gene base'de
Aynen.
O adam nasıl?
mi pusuyor bu amına?
E...
Annenin arkasında ağam olabilir.
Ya oğlum cidden şu adamı alın ya.
Deli misin dayısı? Al sana kuş.
Ya Talay kendini niye kör ediyorsun?
Çok zevkli oluyor.
Ya ben Call of Duty'yi daha güzel oynuyorum ya Valorant'a göre. Valorant'ın ya cidden sprey yok.
Oğlum bu adamlar deli amına koyayım. Adam adam sadece base'de pusuyor.
Bu arada ya cidden Valorant'ın ya cidden sprey denilen mantığı yok.
Anne arkasında ağam olabilir.
Ya da ben düz e, Call of Duty, Call of Duty silahlarına alışkınım yani.
Yapma.
Ona bilmiyorum da bu adamlar neden sakat gibi base'de pusuyor hepsi.
Ne?
<laughs>
Bilmiyorum ki e, akşam akşam bize beleş win verecekler sağ olsunlar.
Ama
İşleri rast gelsin.
Bey, beyinsiz bildi bildi amına koyayım.
Hala ben karışmam kardeşim. Ben beleş win'e bakıyorum. Sıkıntı yok.
deli iş.
Beleş win'e bak da bronzda win alsan ne almasan ne amına.
Oğlum ne yapak adamlar, ben zorla oynatam işte, adam oynamıyor, ne yapam?
İndir.
Abi oynayacaksın ya.
Bilmiyorum ki. Allah razı olsun, bu yıl içinde falan oynarlar amına. Belki.
İndir.
Belki.
Ama cidden ben Call of Duty'yi daha güzel oynuyorum ya.
Nasıl bir şeyiz? Adamlar iyi oynuyor ağlarız. Hiç oynamıyor ağlarız. Nasıl olacak bu olay? Tam orta mı olacak?
Sen ağlıyorsun, benlik bir durum yok.
Kola kutula.
Ona bağlıyım.
Kola
Evet kör oldum. Bana bir göz verir misiniz?
Tamam, Mehmet seri köz öğrendim.
Yok göz değil göz.
Uyu şimdi.
Şey öldü, birim öldü.
Tamam yeter.
Abi ben niye körün önüne çıktım ki? Ben körün önüne niye çıktım? Ben kör.
Spike A'da düştü.
Zaten orada şey var. C atmış Ereyna. Sen niye çıkıyorsun kardeşim körün önüne?
Adam burada yatıyormuş.
Kör oldum. Teşekkür ederim.
Tam sağında lan.
Sağ ol.
Lan Jet'in solunda lan.
La oğlum. Abi cidden kör oldum ya.
Ayakta kalan son.
Aha.
Ben Jet'e kör oldum amına
Bir
elli vurdum.
koyayım.
düşman kaldı.
Evet.
Ne?
C at, C, C, C at.
Oğlum adam
Anlamıyorum sen.
Abi.
evet gözle gözle ağlar.
Gözlerim. Gözlerim.
Ne?
Gözlerim Allah'ım.
Benim oyunum kastı.
Yine saçma bir maç ama.
Metin abi yani bu videoyu e, normalde izlemem ama bu videonu e, dokuz e, dokuz bir kısmını bir izle yani sekize bir kısmını bir izle ya.
Atma bence. Ben gözlerim at.
Yani bir körlük şovu bir izle yani.
Kör oldum amına koyayım. <laughs>
Var mı?
Po ulti basınca.
Cidden yani var harbi kör olursun.
Oğlum Po adama Po diyorlar lan.
Phoenix ulti basınca oyunum kastı.
Po tabi amcam Po mu peki bu mesela böyle
Cidden yani bu videoyu atarsam sekize bir kısmından
Ne?
Mesela amcam Po'yu seviyor mu peki?
sonrasını izler misin Metin abi?
Yok.
Niye lan?
Bak cidden bir izle yani bak.
Amcam güzel.
Adamın iz- vuruşunu izle sadece. Çok fazla dakika değil zaten.
Hasan kaç F P S alıyorsun lan Max burada?
Ben e, şu an yüz yetmiş, yüz seksen ya yüz altmış falan kafasına göre değişir.
Amına koyayım bu takım bok gibi.
İndir.
Ha adam gör. Hı.
Karanlık çöküyor.
Gel geliyor.
Biri işaret.
yüz yirmi vurdum.
Seni bulacağım. İndir.
O. Onu öğret kim öğretti biliyor musun?
Yakala.
Ya ama hayır ya. Şu var ya Phoenix tabi tam bir sinir krizi ya.
Gözlerini kapat.
Niye lan?
Şey yaptı.
Ne görecekler?
Ne yaptı?
Kör attı. Ben o kadar Q'mu attım, ulti attım adama. Hiç. Adam ağzını kırayım aldı ya.
Hiç bana
Mouse.
Sen bir Q atsana, Q atsana Tala, bir kurtunu yolla ya.
hiç bana mı yani?
Müsait bir yere geç de bir kurtunu yollayıver.
He. Bir öttür diyor yani.
Kuş var. Bak kuş da var. Kuşu da atabilirsin.
Spike C'de düştü.
Oo kuş, kuş ötüyor mu?
Ha kimse yok orada.
Tabii ki.
Acaba bizimkini kör etmiş olma ihtimalim var mı diye düşünüyorum da Tala.
Abi
C'de düşman görüldü.
Sıkacağım hadi.
Tala Q Q Q şu ultiyi bir şeyi bir kullan la.
beş beş attı.
Kör şey oldum.
oğlum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Neyse Allah'tan.
Arkan geldi.
Tala Tala.
He.
Tala niye öyleyken sıkıyorsun kardeşim sen?
Arkan geldi.
Ağzını kırayım.
Adam arkadan geldi bak.
Ne?
Ya amına koyayım hem ulti at diyorsun hem onu at diyorsun. Beynimi siktin amına koyayım.
Ne diyordun?
Ulan sen niye
Bu yarının son.
He.
skill'lerini kullanmıyorsun lan?
Hepsini nasıl kullanayım aynı anda?
E tamam da ikiye karşı takımla çok. Onun için dedim.
Vay. Dinliyorum. He.
Hala niye F F vermiyorlar ya?
Boşver bir şey olmaz ya.
Ne diyor lan?
O nasıl oluyor lan?
F F niye vermiyorlar diyor da.
Yazmam lazım.
Kim geldi?
F. Uykum mu, uykum geldi mi dedi?
Kafayı yemişler.
Ben de yazmam gereken bir şey var.
Vay amına.
Onu yazmam lazım.
Ana uykum geldi dedi adam.
Abi
Arkadaşlar
E tamam da abi adamlar size göre maça gel girmeyin.
yemişiz bunu.
İstediğin istediğini bir ve gelemezsin çöp ne? Ha ya vallahi sen ya niye bu insanoğlu böyle?
Aa Odin çekmiş lan bir tanesi.
İndir. İndir.
Oğlum Odin ne?
Değişikmiş yani.
Oha Odin çekmiş delini mi? E benim.
Seni bulacağım.
Odin mi?
Eee Gavat Odin çekmiş amına koyayım.
Biri işaretlendi.
C'ye giriyorlar.
Hangi Odin?
Yakala.
Bilmiyorum Gavat'ın bir Odin çekmiş ya. O ne yapıyor la? Oğlum adam.
Ya hayır.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum cidden mi? Adam Odin çekmiş.
Şu anda.
Ben öldüm ki.
Mantığa bakar mı?
Ben öldüm ki. Ben nasıl oynayayım abi adamı?
Adamın adamın mantığa bak. Odin amına
Kusura
Ses vermiş.
koyayım.
bakmayın.
Tabii efendim.
Taraf değiştiriliyor.
Oğlum ben oynayamıyorum ha. Son an...
Kanka şimdi bunlar Odin alıp bizi sikmesinler.
Aa U L Ş olabilir.
Bu arada Odin alamazlar ki.
Umarım yapmam.
Karşı tarafa geçmedik mi oğlum? Ne Odin'i?
dokuz üçten yani yapmasın.
Aldı aldı yok.
Aynen Oka bak.
Son el aldı dilini bir.
Tamam son el aldı da şimdi çeken aga bu malları mı
Odin'e mi oynuyor?
Amına koyayım bu mallara mı kaybediyoruz
kaybediyorsunuz harbi?
Salak gibi uykulu uykulu oyuna girdim ya.
harbi?
Kim diyor la onu?
Karşı takımı kendi takımlardaki kendi takımındaki arkadaşına söylüyor.
Karşıdaki Reyna malı diyor. Mal sen kendi takımına söyle amına kodumun aptalı.
Aptalın çocuğu.
Adama niye öyle diyorsun oğlum manyak? <laughs> Hepsi kardeşim.
Aptal.
Amına koyayım esnemekten ağzım yırtılacak.
Aptalın çocuğu.
E, tamam da niye oyuna girdiniz ki?
Yazık size. Kendine bak amına koyayım.
Kim diyor la onu?
Karşı takımdaki adam diyor ya.
Zafer hayattır.
Haydi la.
Y K yazayım. Y K'nın anlamını bilmiyor bak. Ben biliyorum sanki.
Y K, Y K S.
Neredesin?
Y K sen.
Yok Y K.
İndir.
Ya Y K S demedin ha vallahi sen.
Kanka bizim önümüze duvarı.
Yok yazık kafana demek.
Ne?
İndir.
Tamam biliyorum ama orada her zaman ekleme yapıyorum.
Birini bulduk.
Y K S diye.
Yum gözünü.
Aa sol yukarı sol yukarı sol.
Lan nasıl? Orospu çocuğu hep pusuyor ya.
Nerede ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl?
Nasıl?
Bende harbiden bir körlük şov var.
Oğlum adam köşede mi amına koyayım? Sen cidden mal mısın?
Ya ben Cross'u alı Cross'la oynayamıyorum ya da
Ne hep pusuyor ya.
Adam oraya pusmuş ya lan amına koyayım.
ama ben Call of Duty'ciyim abi. Call of Duty tarzı oyunları daha rahat oynayabilirim. Aim'i böyle daha güzel oluyor.
Kolu kutulu mu?
Onlar üç kişi ne yapıyor ya?
Bakıyorum yani abi aim konusunda bak.
Talha dediğin doğruysa bilmiyorum ama. Ya oyunda prefire yok yani cidden şey şey
Benim.
Yok yok yok.
prefire demişim şey yok ya.
Recoil,
Oyunda
Yok zaten
recoil yok.
hmm, neydi ya sen söyle.
Yok recoil recoil.
ne? Ne?
Sen söylemiştin ya Talha.
Recoil, he, recoil accuracy işte isabet oranı.
Recoil işte.
Ya onu ya o yok ya o yok anasını satayım bu oyunda ya da bu oyun
Sadece değil, recoil yok. Recoil yapamıyorum.
Sadece silah
bozuk.
He.
çekecek bu arada.
Ya da her ikisi.
Boz, bozuk olabilir.
Neredesin?
Bu oyunu frame
Bence oyunun bozuk olduğuna kanaat getirelim. Oyun bozuk.
İndir.
Evet, oyun bozuk moruk.
Ya abi Allah'ını sersen yani ha sen söyle.
Yani Brimstone neden öyle bir smoke atıyorsun? Gözünü seveyim.
Ben nasıl C- Call of Duty daha zor yani Call of Duty oyuncuları biraz daha sıkıntılı.
İndir.
Brimstone'un attığı smoke'a bakar mısın ya?
Call of Duty'nin oyuncuları biraz daha sıkıntılı.
Silah burada.
Öyle.
Hani orada daha zorlanıyorsun yani diğerine göre.
Onlar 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 orada daha hardcore oynuyorlar.
Canım az ya.
Yaş.
Talha sen öldün mü?
Yaşıyorum.
Bir geliversen.
Yaş.
Bir canı veriversen bana be.
Yaş.
Geleceğim de sadece can verirken gebermesek amına koyayım.
Şuraya geçeyim ben. Heh.
Bir düşman kaldı.
Ne yaşanmak yavaş moruk.
Ha bir işime kalmış zaten ya. Teşekkür ederim Talha. Sağ ol.
Seni bulacağım. Dolduruyorum.
Orada orada. Bizim kim attı bilmiyorum da.
Abi nasıl öldüm ben oraya ne ya?
Bilmiyorum.
Yani ne diyeyim ben?
İşimizi biliyoruz.
Ares mi? Ciddi misin?
Birbirinize güvenin, gerisi kolay.
Neyse.
Ares var almış adam ama.
Abi ya cidden. Valorant'ın düzel yani düzeltilmesi gerekiyor ya. Bazen diyorsun ki var ya öyle güzel oynuyorsun ki ya kendine
Bir
He.
şaşıyorsun diyorsun lan ben böyle oynamıyordum Valorant'ı diyorsun. E Bir bakıyorsun anasını satayım ya oyunda bir sorun oluyor, bir sıkıntı oluyor.
He. Bir bakıyorsun bir gün bok gibi oynuyor.
sorun ne söyleyeyim mi?
Ya ben her oyunda da güzel oynayan adamım ha az çok yani.
Hı.
Tüm sorun
Call of Duty'yi çok güzel oynuyordum. Hatta birinci sıralara yerleşmişliğim var yani.
He.
Call of Duty şey yani oradaki oyuncuların birçoğu yani harbiden zorlu.
Evet.
Buradakiler yani ne bileyim şaşırtıyor yani beni.
ya.
Şaşırdın mı?
Neredesin? İndir. Gözleri karardı.
PlayStation Gamer kankam vuruyor.
Titriyecekler.
Kim PlayStation gel
PlayStation Gamer ne amına koyayım abi.
Bittiler.
Adam PlayStation'da mı oynuyor he?
Pe- yok yani.
Yo adam adı P S Gamer amına koyayım.
Adamın aynen.
Dolduruyorum.
Ney?
Adam adı P S Gamer.
Adı o.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Tamam kardeşim.
Oğlum adama yüz yirmi vurdum.
Tamam kardeşim.
Dalga mı geçiyorsun?
Hadi görüş hadi görüşürüz.
Hay senin oynayacağın oyunu Hasan.
Hadi iyi geceler kardeşim. Bay bay.
Hı?
Bay bay. Bay.
Bence gitmeyin.
Kim sen mi gidiyorsun? Gitti mi? Metin abi mi gitti?
Lan bomba zaten kurduk amına koyayım. Niye gidiyorsunuz ki?
Metin abi mi gitti odada?
Lan ben de
Zavallı.
Yok Ulaş gitti.
Ulaş Ulaş'a çıkacak çıkacak.
Ha ne bileyim dedim bay bay deyince dedim çıkıyor dedi.
Yok U, U- Ulaş çıktı çıkacağım dedi yani.
<laughs> Metin abi bir an sen sandım da.
Çıkacak ben dedi.
Ellerim baka girdi oyunda amına koyayım.
Yok işte Ulaş dedi ben de tamam dedim. Görüşürüz dedim.
Ha. Sen ben de görüşürüz derdim ya.
Evet.
Neyse. Yapacak bir şey yok. Ne yapabiliriz ki kardeş?
Kardeş. Hasan şu robotu açak lan artık, az kaldı.
Ben diyorum zaten, diyorum ki Tala tüm karakterler açar, ondan sonra oyunu silek bence.
Olur.
Zirvede bırakmak gerekir bazı şeyleri.
Bizim Breach Reyna sana win almayacağım.
Yürüyün.
Ne diyorsun kanka sen amına koyayım?
Abi ne diyorsun?
Bu adam ki bu adam kendi kendine niye konuşuyor amına koyayım?
Konu dışı şey konu.
İndir.
Ben siklemiyorum da bir de old chat'e yazıyor amına koyayım taşak geçer gibi.
Seni bulacağım.
Tabii efendim. Oğlum bu adam bombayı öldü.
Tabii efendim.
Ciddi misin sen?
Spike A'da düştü.
Tabii efendim.
Nasıl?
Bizim adam bombayı öldü dalga geçer gibi amına koyayım.
Pompayı ölmüş.
Bir dakika. Adam var.
Pompayı nasıl öldü lan? Tamam.
Ne bilmiyorum ki. Deli hareket.
Biri fısıldıyor mu?
Ben ben. Adam var dedim lan.
Ne oluyor lan?
Gel lan Reyna. Sana öyle kolay kolay ölmem kardeşim.
Rey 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 rey.
Yıkılmam.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle başım.
İndir.
Geliysen buraya gelebilirsin.
Bir düşman kaldı.
Niye lan?
Rüyaların.
Geleceksen gel. Sıkıntı yok yani baba.
Niye?
Oyna.
Ananı satayım.
Hı?
Yıkılmadım, ayaktayım.
Arkadaşlar.
<laughs> Bittikten sonra mı?
Bakın.
Son sayı.
Tamam bitsin yani, bittikten sonra da vermen yani
Şimdi alma bak.
Tabii efendim.
bizi bizden aldı. Bir de biliyor musun yani harbiden oyunda güzel bir cross seçmeden de o iş yürümüyor.
Tabii efendim.
Güzel cross.
Juros.
Ben korosu yaptım da vuramıyorum.
Niye lan?
Hocam sen Reyna'sın amık.
Hocam sen
Adamı yazmış.
Tala sen niye adamları seslendirmek zorundaymış gibi onları şey yapıyorsun Tala?
Rey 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 rey
Merak ediyorum da.
Kendi kendime mi konuşuyorsun?
rey.
Vallahi karşıdaki Reyna konuşuyor bu arada kendi kendine amına koyayım.
İndir.
Konuşuyor lan.
Neredesin?
Hangi moruk konuşuyor?
Aa Vandal.
Karanlık çöküyor. İkisi indi. Dikkat dikkat. Üç
Hayır ulti ulti.
Aa Bazuka geliyor kaç.
işaretlendi.
Oy ulti atamadı, ulti atamadı. Ulti atamadı ki.
Olmadı ki.
Nasıl? O nasıl vurma lan?
sıfır iki iki sıfır.
O nasıl vurma ya? O ne oğlum?
Ah,
Ya det
Geliyor B'den.
o ne o?
ağzını kırayım.
Kuvvet işareti.
Oyunda bir gün ne olacağı bir gün bir gününü kestirmiyor ya harbiden.
Bir düşman kaldı.
Ohoho!
Oy oy oy.
Helal.
Sonunda.
Saldıranlar kazandı.
Evet arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu videoluk da bu kadardı diyelim.
Oğlum ben hiç oynamadım lan.
Bay bay.
Evet.
sekiz yüz abone için de tekrardan hepinize
Size bir şey söyleyeyim mi?
Bu arada
çok teşekkür ediyorum. Bay
Ben abi
e,
bay.
ben abi Valorant olduğumu hatırladım.
abone... Ha dur, video kapatma lan. Video kapatma mı?
Kapatmadım, söyle.
He, diyorum ki abone olana Hasan'dan herkese üç bin doksan.
Öyle bir şey yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
Niye dört bin doksan değil?
Bay bay.
Hadi bay bay.